Merhaba arkadaşlar. Bugün bademli pilav tarifi paylaşıyorum. Bademleri küçük bir tencereye aldım. Sıcak suda 10 dakika kadar beklettim ve kabukları çok rahatlıkla soyuluyor bademlerimizin. Ve bademlerimizi soğuk suyla yıkıyoruz. Tavamızı ocağa aldım. Bademleri yıkadım. Kabukları soyulmuş bademleri. Bademleri kavuruyorum. Şöyle. Hafif kızarana kadar yağsız. Yağını döktüğümüz zaman arkadaşlar yağımız bademlerden önce yanacağı için bademleri yağsız bir şekilde kısık ayarda kavuruyoruz. Bir çay bardağı kuş üzümünü sıcak suda bekletiyorum. Kuş üzümü ilave etmek istedim. Ve bademleri kavuruyoruz. Bademleri kavurdum. İstediğim renge geldi. Şu şekilde ocağımın altını kıstım ki tencerem ısındığı için sıvı yağını ilave edeceğim. Ve sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle 3-4 yemek kaşığı pirinçleri ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı dolu olacak şekilde tereyağı ilave ettim ve karıştırıyorum. Tereyağını öncesinde ilave etmedim ki pirinçlerden önce, çünkü tencerem bayağı ısındığı için bu tereyağının yanmasına neden olur ve pilavımın biraz böyle nasıl diyeyim renginin kızarıp durmasına sebep olabilir. Kahverengi bir görünüm alırdı pilavımız. Ocağımı biraz açıyorum kavurma işleminde ve pirincimizi kavuruyoruz. Kuş üzümlerimi yıkadım ve süzgeçte bekliyor. Tuzu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Tamamen pirinçler kavruldu. Pilav yapacağınız zaman geniş tencere seçmeye dikkat edin. Dar tencerede pilav güzel olmuyor. Suyunu ilave ediyorum. Kaynar su. Şöyle.
Kuş üzümünü ilave ediyoruz. Ocağımın altını açayım. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Arkadaşlar pilavım pişti. Şöyle mutfak havlusuyla kapağını kapatmıştım. 20 dakika dinlendirdim ve tane tane pirinç pilavımız bembeyaz. Çok güzel. Deneyeceklere kolay gelsin. Arkadaşlar pirinçlerimizi yıkadık. Tuzlu suda 20 dakika kadar ılık suda beklettik. Soğuk suda yıkıyoruz ki pirinçlerimizin nişastası çok güzel bir şekilde pirinçlerimizi bırakması için. Bu şekilde servis yapmak istedim.